ABC bir eşkenar üçgen, ADE de üçgenmiş arkadaşlar. FH AD'ye dik verilmiş. Bakınız DF uzunluğu, şu uzunluk FE uzunluğu, yani şuraya eşittir. Bize FH kök 3 olarak verilmiş sevgili gençler. AB soruluyor. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı soruluyor. Ne yapalım buradan bakınız gençler. Hemen şu E noktasından AB'ye bir diklik çizelim. Niye gençler? Bakınız çünkü burada bir diklik var. Bunu çizdiğimiz zaman ne yapar? Birbirine paralel olmuş olur. Ve bakınız şuradan iki eşit parçaya böldüğü için ne yapacaktır? Bu orta taban olacaktır. Dolayısıyla kök 3 ise bu çizdiğimiz T diyelim buraya. ET uzunluğu da 2 kök 3 olacaktır. Peki burada ne var bakınız? Burada eşkenar üçgenden dolayı burası 60'tır. Burası 90 zaten. Burası da 30'dur. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı 2, 90'ın karşısı da 4'tür. Dolayısıyla EC de 4'tür. Bir kenarımız 8 birim olduğu için AB uzunluğumuz da 8 olacaktır. Cevabımız B'dir.